Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Kısa ve öz bir ACIKLAMA videosu yapacağım. Az önce toplulukta da paylaştım ama şöyle sizlerle karşı karşıya da paylaşmak istedim. Çünkü belki topluluğa bakmayanlar vardır aranızda. Biliyorsunuz ki son zamanlarda YouTube kanalımız maalesef devamlı hata veriyor. Videoları sürekli silmem gerekti, tekrar yüklemem gerekti. Tekrar hata veriyor. Bugünkü videoda da aynı şekilde hata verdi. Az önce şey yaptığım, yani yüklediğim videoda yarın için. Tekrar silmem gerekiyor, tekrar yüklemem gerekiyor ve birçok şey. Ve o yüzden <laughs> Özgür de dedi ki Allah'ın hakkı 3'tür. Hatta az önce tekrar bir vlogun sonunu çektim ve ekledim. Sizden ricam, lütfen kanalımıza abone olursanız ve zili açarsanız bize destek olmuş olursunuz. Dediğim gibi Allah'ın hakkı 3'tür. Tabii ki de bu kanalı kapatmayacağım. Ne olur ne olmaz dursun ama sizden ricam yeni kanalımıza abone olmanız. İnşallah yarın görüşmek dileğiyle diyorum.